Peki öyleyse Müslüman Ahmediye cemaatinin kurucusu ne gibi nübüvvet iddiasında bulunmuştur? Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine göre böyle bir iddiada bulunmak caiz midir? Kur'an-ı Kerim Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hatemün Nebiyyin olduğunu beyan etmiştir. Bu konudaki ayeti kerime şöyledir. مَا كَانَ Muhammedun eba ehadin min ricalikum velakin Resulallahi ve hatemen nebiyyin ve kânallâhu bikulli şeyin alîmâ. Yani Muhammed erkeklerinizin hiçbirisinin babası değildir. Ancak o Allah'ın Resulü ve Hatemen Nebiyyindir. Allah her şeyi bilendir. Ahzab suresi ayet kırk bir. Bu ayeti kerimede Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hatemen Nebiyyin olduğu beyan edilmiştir. Hatem kelimesi zaman bakımından son demek değildir. Mertebe ve derece bakımından son olmak demektir. Arapçada herhangi bir kişi belli bir iş ve sahada en üst mertebeye ulaşınca ona o konuda hatem denir. Mesela Hatemül Hukema, Hatemül Şuara, Hatemül Etibba, Hatemül Evliya, Hatemül Udeba ve benzeri tabirlerin anlamı o kimselerin zaman bakımından son oldukları demek değildir. Aksine kendi sahalarında en üst derece ve mertebeye ulaşmış olmaları demektir. Demek ki Hatemen Nebiyyin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik bakımından bütün peygamberlerden daha yüksek mertebeli olduğu anlamındadır. Yoksa bir zatın Resulullah'a tabi olarak peygamberlik mertebesine erişebileceği Kur'an-ı Kerim'e aykırı değildir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Yani her kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah'ın mükafatlandırdığı kimselerle, yani nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olacaklardır. Onlar ne iyi dostturlar. Nisa suresi ayet yetmiş. Bu ayeti kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu'ya ve onun en yüce peygamberi Muhammed Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme itaat edenlerin dört çeşit mükafat ile mükafatlandırılacakları beyan edilmiştir. Nebilik de bu mükafatların başında bulunmaktadır. Bu ayeti kerimeden anlaşıldığına göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan peygamberlik sona erdirilmemiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu Hazreti İbrahim aleyhisselam Hicri sekizinci senede Hazreti Mariye Kıptiye'den doğdu ve bir buçuk yaşında Hicri dokuzuncu ila onuncu senede vefat etti.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hatemen Nebiyyin olduğunu açıklayan ayet Hicri beşinci senede vahyedilmişti. Hazreti İbrahim aleyhisselam vefat ettiği zaman onu mezara defnederken Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Lev âşe İbrahimu lekâne sıddıkan nebiyya" buyurdu. Yani eğer oğlum İbrahim yaşasaydı o kesinlikle doğru peygamber olurdu. Sünen İbn Mace Kitabül Cenaiz. Bu hadisten de anlaşıldığına göre Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamberlik kapısı tamamen kapanmamıştır. Ancak İslam'dan başka bir din ve Kur'an'dan başka ilahi bir kitap getirecek olan bir peygamberin gelmesi artık mümkün değildir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamberlik kapısının kapandığına inananların kendisinden sonra bozulmuş olan ümmetini ıslah etmek üzere İsrailoğullarının peygamberi olan Hazreti İsa aleyhisselamın geleceğine inanmaları, ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin manevi evlatları arasından bir kimsenin peygamberlik seviyesine erişebileceğine inanmamaları ne kadar hayret vericidir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelecek olan o yüce zatın şüphesiz peygamber olacağını tam dört defa beyan etmiştir. Sahih Müslim Kitabul Fiten. Hazreti Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam bu konudaki inancını şöyle açıklamıştır. Şimdi artık Muhammedi nübüvvet dışında bütün nübüvvetler kapanmıştır. Artık yeni şeriat sahibi hiçbir nebi peygamber gelemez. Fakat yeni şeriat ve yeni din getirmeden bir nebi olabilir. Ancak öyle birisinin önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olması gerekir. Tecelliyat-ı İlahiye sayfa yirmi beş, Ruhani Hazain cilt yirmi sayfa dört yüz on iki. Keza Tecelliyat-ı İlahiye sayfa yirmi beş, Tecelliyat-ı İlahiye sayfa yirmi beş, Ruhani Hazain cilt yirmi sayfa dört yüz on iki. Bana açık olarak Nebi lakabı verilmiştir. Ancak öyle ki bir yandan Nebi ve bir yandan ümmeti, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden. Hakikatül Vahiy sayfa yüz elli. O yüce Allah Celle Celaluhu bana Nebi adını vermiştir. Ben hem Nebiyim hem de ümmetiyim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindenim. Böylece bizim Seyyidimiz ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önceden verdiği haber tamamlanmış olacaktır. O da şudur ki gelecek olan Mesih hem ümmeti, ümmetten hem de Nebi olacaktır. Ahbar-ı Am, Lahor, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz sekiz.
Ben herhangi bir yeteneğimle değil, ancak Allah Celle Celaluhu'nun lütfuyla benden önce geçmiş olan nebilere, resullere ve Yüce Allah Celle Celaluhu'nun seçkin kişilerine bahşedilen nimetten tam olarak payımı aldım. Eğer ben Seyyidim ve Efendim Fahrul Enbiya, Hayrul Vera, bütün peygamberlerin iftihar vesilesi ve bütün mahlukatın en hayırlısı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmasaydım, bu nimeti elde etmem mümkün değildi. İşte ben her ne bulduysam ona itaat etmekle buldum. Hakikatül Vahiy sayfa altmış üç. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği ile ilgili olarak üzerinde durmamız gereken bir konu daha vardır. Bilindiği gibi bugün Müslümanların çoğu Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hala yaşamakta olduğuna ve gökte bulunduğuna inanmaktadırlar. Oysa Ahmedi Müslümanlar Kur'an-ı Kerim, hadisler ve birçok imamın izah ettiği gibi Hazreti İsa'nın da diğer bütün peygamberler gibi vefat etmiş olduğuna inanırlar.